Buradaki imzalarda eksik olursa evrak işi birbirine girer. Bakın savcılığa kadar giden dosya eksik yüzünden yine önümüze gelirse külahları değişiriz. O yüzden dikkatli olacaksınız. Bana laf işittirmeyin. Ben de sizi üzmeyeyim. Anlaştık mı?
Anlaşıldı amirim.
Anlaşıldı amirim.
Güzel. Hadi kolay gelsin. Zorlandığınız yerde sorun, çekinmeyin.
Ben daha sert beklerdim. Güler yüzlü bir kadın gibi değil mi?
Sen onu bir de yanlış yaptığında gör. Fırtına olup eser vallahi.
Hadi ya.
Bir kahve alacağım, ister misin?
Olur.
Başlamışsın, hayırlı olsun.
Sağ ol. Yani daha başladık mı onu da bilmiyorum ama.
Ya görevinin başındasın yani. Daha ne olacak? İlk günler zordur ama alışırsın. Zorlandığın bir şey olursa sor mutlaka. Ben seve seve yardımcı olmaya çalışırım.
Tamam, çok sağ ol. Çok naziksin.
Ne demek?
Neredesin koca oğlan?
Buradayım komiserim.
Devreye çıkacağız hadi.
Şulecim, başladın mı? Hayırlı olsun.
Sağ ol Selin ablacığım. Pardon, Selin komiserim.
Ay benim güzelim.
Kolay gelsin genç. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun komiserim.
İlk günler her işe karışıp laf eden çok olur. Onlara kulak asma sen.
Bir şeye ihtiyacın olursa neredeyiz biliyorsun zaten.
Bilmez miyim? Çok teşekkürler.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Yürü bakalım koca oğlan hadi.
Cız aslanım cız. Hadi bakalım.